Hepinize merhaba. Şimdi otobüs görevi yapacağız sizinle. Otobüs görevi nerede? Map'te görebilirsiniz nerede olduğunu. Marker'ımızın üstüne geliyoruz. T'ye basıp slash işe başla yazıyoruz. Hop, bizi ışınladı. Şimdi şu haritada gördüğünüz işaretlere gideceksiniz. Şu bayrak olanlara, siyahlı beyazlı. Gidiyoruz. Gördüğünüz gibi insanlar var. Buraya gelip duruyoruz. Bindiler. Devam ediyoruz. Biraz illegal gidelim. Sıkıntı yok. Neyse, bu görev böyle yapılıyor. Göreviniz bittiğinde gidip yani görevinizi bitirebiliyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. İniyorsunuz arabadan. Hop, araçtan indiğin için iptal edildi. Araçtan inmemeye özen gösterin. Görevinizi tamamlayıp kendinizi bitirin. Parayı öyle kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.